Evet arkadaşlar, yine bir videonun başındayız. <laughs> Burası bizim eski çocukların havuzuydu. Şimdi üst katı yaptığımız için mutfak foseptik çukuru yapacağız. Şimdi hazır eşilmiş. Altını tekrar fayansını söktük biz. Yumuşattık. Yanlardan birkaç delik açtık. Etrafını temizledik. Şimdi kalıbını çakacağız. Elimizde biraz eski kalıplar var. Odunların içinden çıkan falan. Onlarla burasını, kalıbını çakıp demirini bağlayacağız.
Arkadaşlar e, ilaçlama yerini açıyoruz. Hem hava sirkülasyonunu yapacak hem de buradan ilaçlama yapılacak. Hani sinek koku yapmasın diye. Hem de çukurumuz dolarsa çekerken buradan çekeceğiz bunu.
Evet arkadaşlar, kalıbımızı çaktık. Buraya bir kablo götürdük biz, oraya lamba, priz koyacağız. Giderimizi de bağladık buradan. Giderin biraz mesafeli bırakıyorsunuz ki börtü böcek içine rahat girmesin. Biz böyle bir sekiz santim falan böyle içe doğru bıraktık. Yani duvarların sıfırında kalmıyor. Yani sıfırında kalırsa börtü böcek daha erken girer ona. Biz sonradan buna bir tane de dirsek takacağız aşağıya doğru. Daha iyi oluyor. Yani böcekler falan ters istikametine giremiyor içerisine. Şimdi demirimizi bağlayacağız. Önce otuz otuz atacağız. Komple kare. Sonra üstünü on beş on beş tekrar tamamlayacağız. Aynı aksi istikamette. İlk önce kısa mesafeyi atıyoruz. Ondan sonra uzun mesafeyi atıyoruz. Ee, yük çekme şeyi kısa mesafede şu anda. Biz demirlerimizi hurdacılardan aldık. Biraz daha uygun. Boylarına yakın. Kesmedik hiç. Kendi ebatları, kendi boyları. Fazla gelen yerlerini kesmeye gerek yok. Böyle kanca sistemi yapacağız. Daha eskiden normalde demirler düzdü. Kafaları kanca yapılıyordu. Yani beton salmasın diye. Şimdi pıtraklı olduğu için kanca sistemi yapılmıyor daha. Ama bizim demirimiz uzun olduğu için biz yine de ucunu kesmeyeceğiz. Şu şekil kanca yapıp bu şekilde atacağız.
Evet arkadaşlar, bak şimdi e, ilk önce kısasını attık. Sonra uzunluğunu attık. Şimdi kısasını on beşe döndük. Yani şu şekil. Bunları ben bağladım on beşleri. Şimdi tekrar böyle döneceğiz. on beşe uzunlamasını bağlayacağız. Önce kısaları atıyoruz. Sonra uzunları atıyoruz otuz arayla. Ondan sonra tekrar kısaları atıyoruz on beş arayla. Ondan sonra uzunları atıyoruz on beş arayla. Yani kareyi tamamlıyoruz. Göz kararı bu. Hani bina tablosu olsa buna bir dakika dikkat edilmesi gerekiyor bazı konularda. Evet arkadaşlar, betonunu atıyoruz çukurumuzun. Burası yaklaşık altı yüz desi e, çakıl attık biz buraya. O da üç buçuk torba çimento yapar. Yani bir metreküpe altı torba çimento giriyor. Biz buraya altı yüz desiye üç buçuk torba çimento attık. Onu işte elle yaptığımız için e, suluyoruz iyice ki toprak vibratör sistemi yapsın şu çakıl. O zaman birbirine sıkışma yapınca daha iyi prizlenme olur. Arkadaşlar bir videomuzun sonuna geldik. Beğeni yapmayı, yorum yapmayı unutmayın. Abone olursanız seviniriz. Allah'a emanet olun.